İngiltere ve dünyadan gelişmeler. on bir Mart iki bin yirmi iki GIKDER Haber Bülteni. İşgalin on altıncı gününde Rusya Savunma Bakanlığı, Ukraynalıların tahliyesi için her gün Moskova saatiyle ondan itibaren Rusya'ya insani bir koridor açılacağını duyurdu. Ancak bu öneri ne Ukrayna ne de Birleşmiş Milletler cephesinden olumlu bulunmadı. Ukrayna Savunma Bakanlığı'ndan yapılan açıklamada ise on Mart itibariyle Rusya ile savaşta öldürülen sivillerin sayısı asker sayısını geçti denildi. Amerikan Başkanı Joe Biden, Ukrayna'ya saldırıları nedeniyle Rusya ile ticari ilişkilerinde askıya aldıklarını duyurdu. Öte yandan Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi, Moskova'nın Ukrayna'da biyolojik silahlar üretildiği iddiasını ele almak üzere toplanacak. İngilizler, Rusya'ya karşı Ukrayna ordusu saflarında savaşmak için İngiltere'nin başkenti Londra'da bulunan Ukrayna Büyükelçiliği'ne gelerek başvuruda bulundu. Büyükelçilik önüne gelen birçok farklı meslek grubundan İngiliz, başvurularıyla alakalı bilgi aldıktan sonra Büyükelçilik binasından ayrıldı. Öte yandan İngiltere Savunma Bakanlığı tarafından yayınlanan raporda ise Rusya muhtemelen önümüzdeki günlerde yenilenen taarruz faaliyetleri için güçlerini sıfırlamaya ve yeniden konumlandırmaya çalışıyor. Bu muhtemelen başkent Kiev'e yönelik operasyonları da içerecektir, dedi. Ukraynalı mülteciler konusunda sık sık eleştirilen İngiltere hükümeti sonunda harekete geçti. Mülteciler için Oda isimli programın temelinde İngiliz halkından gönüllülerin evlerini mültecilere açması yatıyor. Daily Telegraph gazetesine konuşan bir hükümet yetkilisi bu şekilde kırk bin kadar Ukraynalı'nın ülkeye gelebileceğinin hesaplandığını söyledi. Söz konusu plana göre gönüllülerin mültecilere en az altı ay evlerini açmaları bekleniyor. Sponsorluk vizesinin detayları ise pazartesi günü açıklanacak. Resolution Foundation Düşünce Kuruluşu'nun paylaştığı araştırma sonuçlarına göre Ukrayna ve Rusya arasındaki savaşın sonucu olarak İngiltere'deki birçok aile ekonomik darlığın içine düşecek. Önümüzdeki sene normal bir ailenin senede bin pound daha az gelire sahip olabileceği beklenirken enflasyonun etkileriyle bu durumun bin dokuz yüz yetmişlerden bu yana gerçekleşen en büyük ekonomik darlığa yol açması bekleniyor. Kuruluş, Maliye Bakanı Rishi Sunak'a seslenerek ailelere gerekli yardımın yapılması gerektiğini vurguladı. H D K, Şimdi Kazanma Zamanı şiarıyla gerçekleştirilecek iki bin yirmi iki Nevruz'u deklarasyonunu İstanbul'da geniş katılımla açıkladı. Halkların Demokratik Kongresi bileşenleri yaptıkları konuşmalarda iki bin yirmi iki Nevruz'un önemine işaret etti. H D K eş sözcüsü Esen Güldemir, Orta Doğu ve Asya'daki savaş politikalarının Avrupa'ya taşındığını işaret etti. Demir, iki bin yirmi iki Nevruz'unda savaşa karşı özgürlük mücadelesi yürüten tüm halkların, kadınların, doğadan yana siyaset yürütenlerin taleplerini dile getireceklerini belirtti.
on Mart itibariyle son bir haftada Britanya'da görülen Covid on dokuz vaka sayısı bir önceki haftaya göre yüzde elli iki artarak üç yüz yetmiş bir bin altı yüz altmış iki, virüs sebebiyle yaşamını yitirenlerin sayısı ise bir önceki haftaya göre yüzde bir azal-, artarak yedi yüz yirmi altı oldu. Bu ve benzer videolar için sosyal medya hesaplarımıza abone olmayı unutmayın.